Herkese merhabalar, Nefis Yemek Evi'ne hoş geldiniz. Un, su, tuz ile en kolay katmer tarifi hazırladım. Katları tel tel ayrılıyor, pul pul dökülüyor. Bütün takipçilerim denemeli. En kolayından hızlı bir tarif. Herkese ayrı ayrı teşekkür ederim. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi görüyorum. Çok sağ olun. İyi seyirler dilerim. Hemen tarifimize geçelim. Ortam sıcaklığında bir buçuk su bardağı su ekleyelim. Daha sonra bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. dört veya dört buçuk su bardağı un ilave edelim ve karıştıralım. Çok yumuşak değil, çok sert değil, orta ayarlarda hamur hazırlayalım. Ele yapışmayan hamur hazırlayalım. Unu kontrollü ekleyelim, azar azar ilave edelim. Her un aynı değil, değişkenlikler oluyor. Karıştırdıktan sonra elimizde yoğurma işlemi yapalım. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Konuyla ilgili düşünce ve tecrübelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. Olumlu veya olumsuz düşüncelerinizi de yorumlarda bekliyor olacağım. Videomu ailenizle, sevdiklerinizle, arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Eminim denedikten sonra lezzetine hayran kalacaksınız. Bekletmeden altı eşit parçaya bölelim. Daha sonra altı eşit beze hazırlayalım. Üzerini kapatalım. beş on dakika dinlendirelim. Dinlendirmemizin sebebi daha kolay açmamız için mutlaka dinlendirelim. Toplamda altı beze var. Tek tek açmaya başlayalım. Açabildiğiniz kadar açın. Fırın tepsisi büyüklüğünde de yeterli oluyor. Bakın hamur kıvamı çok güzel olduğu için çok rahat bir şekilde açılıyor.
Açtığımız yufkanın üzerine her tarafına eşit gelecek şekilde tereyağı sürelim. Yoksa da sevdiğiniz, kullandığınız yağlardan da ilave edebilirsiniz. Tereyağı sürdükten sonra bakın videoda gördüğünüz gibi orta kısımdan sarmaya başlıyorum. Çünkü bu yöntemle çok kolay oluyor. Bu püf noktayı da unutmayalım. İşiniz daha kolay olacak. Hemen sizlere bir kez daha göstereyim. Bakın rahat bir şekilde açılıyor. Un yardımıyla açalım. Çok da un kullanmayalım. Fırın tepsisi büyüklüğünde de yeterli oluyor. Biraz daha küçük de açabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Tabii merdane ile de açabilirsiniz. Merdane ile de çok kolay oluyor. Servis tabağından biraz büyük açabilirsiniz. Açtığım yufkanın üzerine tereyağı sürüyorum. Tereyağını her tarafa eşit şekilde sürelim. Bu tekniği unutmayalım. Yufkanın orta kısmından sarmaya başlayalım. Bu teknikle gerçekten çok kolay oluyor. Hepsini hazırladıktan sonra üzerini kapatalım. beş on dakika sonra açmaya başlayalım. Bir kısmını açtım. Hemen sizlere de şöyle bir yakından da göstereyim büyüklüğünü. Servis tabağından biraz küçük olsun. Çok da büyütmeyelim. Bakın çok kolay bir şekilde açılıyor. Merdane ile de açabilirsiniz. Hemen sizlere bir kez daha göstereyim. Bakın çok kolay bir tarif, hızlı bir tarif. Üstelik lezzetini anlatmak mümkün değil. Gerçekten enfes oluyor. Katları tel tel ayrılıyor. Sofraya koyduğun anda bitiyor. O kadar lezzetli. Lezzet garantisi veriyorum. Kesinlikle herkes denemeli. Hepsini açtıktan sonra ocağın altını yüksek ateşe alalım. Tavaya yağ eklemeden ters düz yapalım. Daha sonra yağlayabiliriz kızarttıktan sonra.
Hemen sizlere şöyle bir yakından da göstereyim. Sürekli çevirelim. Yüksek ateşte kızartalım. İçerisinde yağ olduğu için tavaya yağ eklememize gerek yok. İsteyen daha sonra üzerini yağlayabilir. Bakın muhteşem görünüyor. Mutlaka acil durumlarda bu tarifimi hazırlayın. Gerçekten çok kolay bir tarif. Hemen sizlere bir kez daha göstereyim. Tavaya yağ eklemiyoruz. Sürekli ters düz yapıyoruz. Kızardıktan sonra üzerine yağ sürebilirsiniz. İsteğe bağlıdır. Sürekli bu yöntemle ters düz yapalım. Hepsini hazırladım. Hemen sizlere şöyle bir de yakından da göstereyim. Katları tel tel ayrılıyor. Malzemeleri açıklama kısmında da yazıyor olacağım. Oradan da yararlanabilirsiniz. Bakın hepsi de nefis görünüyor. Şöyle sizlere katlarını, dokusunu yakından da göstereyim. Beğeni ve yorumlarınızı görüyorum. Çok sağ olun. Herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Yepyeni videolarda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet.